Haydi bakalım. Öyleyse replay'imiz başlasın. elli sekiz Yiğido, elli sekiz kardeşim. Fiyortlar haritasında Bourrasque'siyle dokuz seviyelerin olduğu bir maça çıkmış durumda. Standart savaş dokuz seviyeler ve sekiz seviyelerin yer aldığı bir maç. Şimdi Bourrasque tankını anlatmaya gerek yok. Biliyorsunuz kendisi bir orta tank görünümlü hafif tank aslında. Çok güzel spot yapar. Şarjörlü de bir topu var. Fena da isabeti yok. Hareketliliği de gayet güzel. on numara. O yüzden spot da yapar, damaj da atar, çocuk da yapar, kariyer de yapar kardeşim. Öyle bir alet kendisi. Kendisi de bu maçta Fiyortlar haritasında güzel bir pozisyon aldı aslında burada maçın başında. Fakat yukarıdan A M X on üç elli yedi F geldi, onu spotladı. Spotlamasaydı spotlanmadan çalı çırpıyı kullanarak çok güzel e, atışlar yapabilecekti. Şu on üç elli yedi küçük enişte namı diğer. Birazcık dikkatimizi dağıttı. Nişanımızı aldık, atışımızı yaptık. Arkadaş giderken iki tane ona sapladık ve e, toplamda dört tane mermi sıktık. İki şarjörde üç tanesini hasar olarak verdik. bin seksen bir damajla yolumuza devam ediyoruz. Ortalama üç yüz altmış alfası var topunun baktığımızda. Şöyle bir bakalım. E, ortalama yüz doksan ile yüz altmış iki arasında normal mermi deliciliği. Upcher mermisi de iki yüz kırk ile iki yüz on iki arasında deliyor. Zırhlı tanklara karşı Upcher yani altın mermisi denenebilir ama atıyorum zırhsız tanklara karşı normal mermisi de gayet iş yapan bir tank kendisi. Şu pozisyon çok güzel bu arada. Ben böyle maçlar için çok beğendim bu pozisyonu. Şurada ağacı kullanarak ortadan gelen, ortadan geçen, bir yerlere hareket etmeye çalışan tanklara buradan açılmadan on beş metre kuralını uygulayarak çok güzel maç başı hasarlar verebilirsiniz. on beş metre kuralı neydi? Hatırlatalım şöyle. Eğer bir çalıya yaklaştıktan sonra düşmanı spotladınız diyelim ki, sonra bu çalıdan on beş metre geriye geldiniz. Yani o çalı artık transparanlığını kaybedip katı bir görüntüye kavuştuysa siz ateş ettiğinizde spotlanmazsınız. Şu karşıdaki tank sizi açamaz. on beş metre arkasına düştüğünüz zaman çalı katı bir obje görevi görür. O yüzden spot yemezsiniz. Bunu bilerek oynadığınızda, haritada bu tip çalı çırpıları, ağaçları kullandığınızda düşmanı spotlatmadan, kendinizi spotlatmadan çok hasarlar verebilirsiniz. Bu esnada S F A C yüz beş tankını da yandan iki tane atışımızı saplamış olduk. Bu pozisyonu güzel değerlendiriyor Yiğido. Takım her ne kadar kötü başlamış olsa da, dört bir yere düşmüş olsa da Yiğido şu anda gayet güzel hasara ulaştı yani. bin sekiz yüz hasara ulaştı. Şu an ölse bile e, gam yemez. Zaten kendisinin iki yüz can puanı, bin iki yüz can puanı var. bin sekiz yüz can puanı hasar vermiş yani. Can puanından fazla bir miktarda e, hasar götürmüş düşmandan. Burada tepeden guard tarafından ve arkadaki Süper Hellcat tarafından spotlanıyor ileri çıktığında. Çünkü artık düşman çok ilerlediği için bu pozisyonda maalesef çok iş yapamıyor. Süper Hellcat'in onu açtığını gördü. Çıktı, atışını yaptı. Beklerken bir tane daha atışını yaptı. Hem onu spotta tuttu hem asist hasarı hem de öldürücü kilide vurarak iki bin üç yüz damaja çıktı. beş yüzde asistine ulaşmış oldu. Güzel bir maç başı pozisyonu. Ama hala takımımız tırtın, tırtingen. Hala takımımız iş yapamıyor. Bak Tiger biri spotladık mesela. Şimdi on beş metreyi kullanacağız. Ağzına vurduk Tiger birin. Bir daha vuruyoruz ve bak gördün mü? Biz Tiger biri yaklaştık, spotladık. Ama arkadan geri çekilip ateş yaptığımız için Tiger bir bizi spotlayamadı. Ve ona iki tane mermiyi sapladık. üç bin damaja ulaşmış durumdayız. Ama çok açıldığımızda o sağ üst köşedeki tepeden tanklar tarafından spot yiyebiliriz. Şarmurat tarafından spot yiyebiliriz. Mesela bak Tiger bir gene açıldı. Ona atışımızı yapıyoruz. Gördünüz mü? on beş metre kuralı gibi bir şey bu. Şu an uyguladığımız. Çalının çok arkasından ateş ettiğiniz zaman açılmadan düşmana hasarlarınızı atabilirsiniz. Ve burası sayesinde şu anda takımını en azından maçta tutuyor Yiğido kardeşim. Boraskesiyle. üç bin altı yüz damage, beş yüz asist, bir de kill'le. Her ne kadar takımı dört yedi geride olsa da takımı direnebiliyor onun sayesinde. Şimdi baktı ki burada artık e, yapacak bir şey kalmadı. Carro P seksen sekizin de canı bayağı azalmış durumda ve yalnızca kendisi kaldı. Düşman iyice buralardan yürümüş durumda. O yüzden ne yapıyor? Kendisini e, daha güvenli bir bölgeye çekiyor, geriye doğru kaçıyor ki buradaki çalı çırpıları kullanarak, işte e, mesafeyi kullanarak spot yemeden ya da spotlansa bile sağdan soldan hasar atarak düşmanın ilerlemesini bir nebze daha durdurmak niyeti. Burada birazcık e, sürüş kurbanı oldu diyelim. Tam güzel süremedi tankını ve kayalardan <laughs> aşağı yuvarlandı. Biraz zaman kaybettik burada. Ama olsun. Bunun sayesinde bir tane I S'i daha garaja çekmiş olduk. Durumu altı sekize getirdik ama takım çok iç açıcı değil. Yani Kunze ile Obje ne yapıyorsunuz abi yukarıda? Ne yapıyorsunuz yani? Defender ve Kunze. Abi maç bitmiş, aşağılardan cayır cayır basıyor düşman takımı. Ya yukarıdan aşağı inin artık S F A C'ye, C S'ye, Tiger Mouse'a, Şarmurat'a yüklensinler. Ya da komple kepe geri dönmeleri lazımken dayılar yukarıda takıldığı için şu anda takım yalnızca bizim elimize bakıyor yani. Bourrasque'nin yaptığı debelenmeye bakıyor şu anda. O da elinden geleni yapıyor. Buradaki çalı çırpıların kamuflajı çok iyi değil. O yüzden bu mesafelerden e, spot yapabiliyor. Şimdi elli T P prototip götüm götüm geliyorken biz de onu vurabileceğimiz bir açıya doğru gelmeye çalıştık ama e, spotumuz sayesinde Progetto ve Standard B onu öldürdü. Biraz daha geri gelerek hem Tiger Mouse'u hem de Type altmış sekizin gelişini göstermiş olduk. Bayağı kalın bir şekilde geliyor şu anda düşman. Tiger Mouse biraz götüm götüm geri çekiliyor. Tam böyle bizim vuruş açımıza gelecekken tekrar ileriye doğru gitti. C S kırk dört geçti. Ona bir atışımızı yaptık. dört yüz tam puan. Bir atışımızı daha yapıyoruz. Güzel. dört bin dört yüz damaj üç kile sonunda ulaştık. Hala takımımızı maçta tutmaya devam ediyoruz. Hala elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Tiger Mouse Reis yine spotlatıldı tarafımızdan. Kendisine bakalım damajımızı atabilecek miyiz? Gene bir on beş metre, gene bir çalı çırpı ama Tiger Mouse son anda uyandı mevzuya. Ulan dedi, yukarıdan birisi geliyor olabilir, oradan kendimi çevireyim dedi. Çevirdi gerçekten. Ve gelecek atışa karşı kendisini korudu. A M X on üç yetmiş beş kepin içerisine girdi. Bir tane de ona attık mermimizi ve bu savunma sayesinde skor dokuz on bire geldi. Tiger Mouse bir kere daha spotlandı. Şimdi reload'umuz biterse artık Tiger Mouse'u vurabilecek miyiz? Son iki mermimiz. Son anda vurduk bir tane ama ulan Tiger. Ulan Mouse. R N G istemezse yaprak bile düşmezmiş. Ama bir kere daha pozisyon alıp son mermimizi atarak beş bin damaj dört kile çıktık. Skoru on bir ona getirdik efendim. Direniyoruz yani karşımızdaki tanklar bizden yüksek seviye tanklar. Bunları unutmayalım. Type altmış sekiz olsun, e, Tiger Mouse olsun. Bunlar dokuz seviye aletler. Bunlarla başa çıkmak zor. Özellikle Type altmış sekiz full canlı. bin beş yüz canı var hala. Bir atış yemiş bekliyor. G-Sor var hala orada. Full'e yakın. Ve G-Sor dört kill almış. Kötü de bir performans sergilemiyor bu maçta. O yüzden dikkatli olmasında fayda var. Yani burada agresif de oynayabilir miydi? Tabii ki oynayabilirdi. Ama agresif oynadığı zaman çok büyük risk alırdı. Ve bu maç buralara gelemeyebilirdi. O yüzden sakin sakin adım adım ilerliyor. G-Sor'u spotladı. Şimdi atış yapabileceği bir açıya geçiyor. Evet, G-Sor'u ucundan gördük ama keşke bir atışımızı yapsaydık. O sanki molozların arkasındaydı. Ona bir atış yapabilirdik orada ama onu tam anlayamadı çalı çırpıların arasından. Bu esnada da Defender kardeşim sonunda bir iş yapmaya başladı yani yukarıda. Oradaki tanklar iş yapmaya başladı dediğim o olduğu yerde sabit durmaya devam etti. Onun üzerine gelenleri vurdu en azından. Böylece biraz daha iş yapabilmiş oldu. Şimdi burada bekleyeceğiz abi. Durum on iki on bir. Yani bir üstünlüğümüz yok. Standart B karşıda. Bourrasque burada. İki tank da aynı anda hamle yapmadığı sürece hamle yapan tankı Üzerler. O yüzden bekleyeceğiz düşmanın hata yapmasını. Zaman bizim lehimize. Şu anda skorda öndeyiz. Problem yok. Yukarıda S F A C tek başına Progetto kırk altı ile beraber Defender'ın aslında artık S F A C'ye basması lazım. Ama onlarda nerede o algı? Zaten öyle bir algıları olsaydı maçın başından beri orada e, düdüklenmezlerdi. Biz de burada bekliyoruz bir hamle yapmalarını. Biraz ileri biraz geri giderek spotlamaya çalışıyoruz ama bakacağız. İlla ki bir tanesi bir hamle yapacak. Gergin bekleyiş devam ediyor. Buraları azıcık hızlandırıyorum. Sonunda Type altmış sekizin yaptığı hamleyi gördük. Spotumuzu yedik. Spotu yediğimiz için atışımızı da yaptık ama maalesef gol olmadı atışımız. Bak, Gsor ve Type altmış sekiz aynı anda bastılar. Biri bizi geri ittirdi. Diğeri de Standart B'ye hasar verdi. Type altmış sekiz bizim üstümüze üstümüze doğru geliyor. Onun artık buraya doğru geldiğinden eminiz. Spotlattık. Standart B'ye vurduruyoruz. Spotta tutuyoruz hala. Standart B güzel bir şekilde onu uzaktan atışlarını yapıyor. Hala sekiz yüz elli canı var. Yani dalıp kessek bile kesemeyeceğimiz bir can puanı. O yüzden biraz daha oyalamamız lazım. Ama bu esnada Gsor bir şeyler yaparsa bize üzücü olur. Type altmış sekizi sürekli spotta tutuyoruz. Biraz ileri biraz geri yaparak onu hareket ettirmemiz lazım ki Standart B'nin e, vuruş açısına çıksın. Biraz oyalamamız lazım abimizi. Bir yandan da Gsor'u kolluyoruz. Hala Progetto ile Obje bir şey yapmıyor. Obje gitti S F A C'ye öldü. Type altmış sekiz biraz yukarıya doğru çıktı. Bakalım Standart B ve Progetto'ya vurdurabilecek miyiz onları? Biraz böyle oyalıyoruz. İttiriyoruz. Bir dans devam ediyor hala. Type altmış sekiz Reis'le aramızda. Type altmış sekiz kendisini iyice açığa çıkarttı. Şimdi atışlar gelebilir ona. Derken geldi zaten atışımız. Artık dört yüz yetmiş canı var. Sergio Vasquez'le işini bitirebiliriz. Gidiyoruz üzerine. Reis S A bize o kadar hasarı attın ama biz de geliriz böyle etrafında dönerek garaja uğurlarız. Biraz bekledik. Durumun olgunlaşmasını bekledik. İyice işi garantiye aldık. Ondan sonra bastık. Zaten en ufak bir hatamızla bizi garaja gönderir bunlar. G-Sor'un artık tek kaldığını gören Hunhar aç köpek üçlü artık hunharca basıyoruz. S F A C geride. Onun üzerine doğru gideceğiz. Bakalım S F A C hangimize yem olacak? Biz mi vuracağız? Progetto'yla Standart B mi vuracak? altıncı kilimizi alabilecek miyiz? Kovalıyoruz S F'yi. Çakal Daş'ın arkasında.
Şöyle yaklaşalım. Ulan oraya çarpmasaydık çok iyi olacaktı. Açığa çıkarttı kendisini. Ah be. Altıncı kilimizi alamadık ama maçı zafere taşımasını bildik. Birazcık sabırlı bir oyun. Birazcık dikkatli bir oyunla Bourrasque ile beş kill beş bin beş yüz damaja çıkmak işten bile değil. Yani zaten Bourrasque'yi daha fazla farklı kullanamazsınız. Daha agresif kullanabilirsiniz maçına göre. Ama maç böyle olduğu zaman yapacağınız başka da bir şey yok. Yani takım özellikle kaybetmek istiyorken siz sürekli maçı bir şekilde ortak olup, e, içine çektiniz takımınızı ve takımı galibiyete taşımış oldu. Yiğido kardeşim, eline koluna sağlık. Bu maçın sonunda bir tankası, üç tane bröve, Lehvaslayo madalyası, yani kendinden büyük seviyedeki tankları öldürme madalyası. Confederate alayına gider ve yüksek kalibre madalyasını böğrüne doğru attı. Takım skorlarına gelecek olsak beş bin sekiz yüz seksen altı hasar, beş kill ile beraber sekiz yüz dokuzda asist hasarıyla beraber bin beş yüz altmış yedi saf deneyim kazanmış oldu. Bu maçın sonunda premium hesabı olmaksızın da kırk bin krediyi cebine kar olarak attı efendim. Eline koluna sağlık Yiğido kardeşimizin. Haydi bakalım. O zaman ne oldu? Mert gene bir şeyleri mi kurtardı? Helal olsun lan Mert'e. O zaman sıra geldi oylamaya. Bourrasque. Evet, oylayın. Gelsin efendim. iki dakika, bir dakika zamanımız var. Anketi başlattım. Buyursunlar. Efendim, siz pamuk eller sandığa gidip oyları verirken ben de böyle güzel replayleri olan arkadaşların replayleri bana nasıl ulaştıracağı ile ilgili tekrardan bilgi vereyim. Efendim, sizlerin de böyle güzel maçları varsa yapmanız gereken şey bir defa böyle maçlarınızı işte wot Replays, wot Record ya da Quickie Baby vesaire fark etmez. Bir tane replay yükleme sayfasına bu replay'i yüklemeniz. Sonrasında yapacağınız şey şu. Replay'inizi upload ettikten sonra yukarıdaki linki geliyorsunuz mister Botoş'un Twitch chatine. Burada sol altta sohbetin yanında bir dinar düğmesi var. Bu dinar düğmesine tıkladığınızda kırmızı düğmeyle ateşini yolla banayla replay'inizin linkini gönderiyorsunuz efendim. Biz de oturuyoruz, bu replay'leri izliyoruz. Bir replay izleme komitemiz var. O komiteyle beraber izliyoruz, yorumluyoruz, değerlendiriyoruz ve yayınlanabilecek kalitede güzel bir şeyler anlatan, bir hikayesi olan, bir oyunculuk, bir harita kullanımı, bir işte teknik, taktik kullanımı olan güzel maçları burada beraber izliyoruz, yorumluyoruz efendim.
Budur. Sizler de replay göndermek istiyorsanız bunları uygulamanızı bekliyoruz. Anketimiz sona erdi. Şöyle puanlarımız ortaya çıksın efendim. on puan yüzde dokuz, dokuz puan yüzde yirmi yedi, sekiz puan yüzde kırk beş, yedi puan sıfır ve altı puan yüzde on sekiz alarak toplamda sekiz tam puanını aldı Yiğido kardeşimin replay'i. Eline koluna sağlık. Arka müzik sesi çok. Tamam.